Hoş geldiniz. Üzücü bir nurse oyunundan sonra. Hoş geldiniz. Evet, Lethal Pursuer aldım. Çünkü bugün oynadığım bütün katiller aura perkleri kullanıyor. Kimisi dolap, e, bağlantı çok kötü bu arada. Ultra kötü. Ve yine Huntress. Merhaba. Ya bu arada oyun öncesi gördüm ben. Bağlantının şey olduğunu da umursamadım ya. <laughs> Benim bağlantım değil ama galiba. Katil ya da server'ın bağlantısı mı kötü bilmiyorum. Okey. Kardeş bu ne hız? Kaç. Oho. Kaç tane perk şeyi var bu adamın ya? Gel. Ah. Biraz yanına yöresine gideyim de. Şeyim, distortion'ım dolsun. Aa, letalim yok. Wow. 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 Aa, bunu yedim ha. Ne yap? Nereye gidiyorsun? Ay ya Emir yapma bana, Emir yapma. Ben <laughs> adama koştum bir de. Distortion'ım kendine gelsin. <laughs> Lethal Pursuer olan birine koşmak. Çok mantıklıca değildi. Olsun, arada böyle küçük gariplikler, şakalıklarımız var. Ah, sadece bir jeneratör bitti. It's okay. It's okay.
Ya bu mırıltılar, hırıltılar hiçbir zaman durmuyor ama bu kancadan kurtulma şansı asla ilerlemiyor. Sağlam olan takım arkadaşım ve benim kurtardığım tek kişi jeneratör yapıyor. Diğerleri... Thank you sweetheart. <clears throat> Neyse, çok güzel bir yerdeyim. Lethal Pursuer'ım doluyor. <laughs> Ah, durdu. Gitme lan. Şu dolaydı bir. Okey. Adam kaç tane aura perk almışsa. Oh. Ana! Gitti mi? Jeneratör yapma, saçmalama. Burada heal'lemeyeceğim herhalde. Bir jeneratör yapmıyorlar. Gel. Geliyor. Neden ya? Neden? Neden orada yaptırırsın ki? Hem jeneratör var. Nerede asıldığın belli. Ben benim e, distortion'ım olsa bile adamda olmadığı için patladık orada. Dude, heal me please. Thank you. Şu an kafama bir tane eğer gelirse ölürüm.
Hmm, Whiskey öldü. Thank you. Whiskey hala taşıyor bu arada. Herhalde wiggle'lamayı bıraktı. Aa, ölmemiş. Benim görevim neydi? Palet indirmek. Ha, oyun takılmış bu arada. Bayağı Whiskey ölmüş yani. Aa. Oh, bir tane Lethal Pursuer'ım oldu. Da. Ne yapacağız ki yani? İki tane jeneratör var. Yani jeneratör yapayım bari, ne yapayım? Heh. Nerede düştü? Hmm. Basement'a astı. Karşılaşacağız gibi.
Aa, buldu. Neyse ya. Çok, ben de çok mantıklı davranmadım zaten. Kapıya gidebilirdim. Şöyle yapalım mı? Görevim var. Bu adamı bulsam da palet indirsem. Dur. Gel buraya. E niye gelmiyorsun? Dude. E ben kapıya gideyim o zaman, açayım. Bir gel. Bir gel. Gel. Hayır. Hah, oh be. Oh. Oh. Neyse, ben görevimi yaptım. Uuu. <laughs> Arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yoksa görevinizi tamamlayın. <laughs> Ee, adam nasıl oynadı? Bence iyi oynadı sanki, değil mi? Tunnel camp yapmadı yani. Yaptı mı? Yapmadı ya. Yaptı mı? Hatırlamıyorum. Bence yapmadı. O yüzden G G diyebilirim bence. Saplantı öldü. Aa, saplantı mıydım ben? Lethal Pursuer. Barbecue and Chili varmış. Extreme. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. <laughs> G G. I like steel. <laughs> Thank you. Yay. Böyle olunca seviniyorum. Ölsem de sıkıntı değil. Adam doksan sekiz levelmiş gördüğünüz gibi. <laughs> Wallhack Myers. <laughs> Wallhack Myers. Uh, like, bye. Neyse. Wallhack Myers en kötülerinden biri biliyorsunuz değil mi? E, neydi? Mirror. Mirror Myers. Yeah. You too. Thank you. Amin. Gerçekten bu güzel bir duaydı. Toxicity, toxicity'nin seni ele geçirmesine izin verme. Don't let this game toxicity get you. Hem bu oyunu oynuyoruz hem de bunun toksikliğini bize ele geçirmemesi için elimizden geleni yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim challenge'ımız. Evet. Muhtemelen bu, bu serinin son oyunudur diye düşünüyorum. Aha, önümüzdeki süreçte birkaç tane daha yapar koyarım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka söyleyeceğim bir şey var mıydı? Bunu düşünüyorum. Ah! Ben şehir dışına çıkmadan önce bu killer playlist'i istemiştiniz. O zaman bulursam onun üzerinde çalışacağım. O, o listeyi yapacağım. Çünkü maalesef e, fotoğraflara, katil fotoğrafları koymamışım. Niye böyle bir şey yapmışım bilmiyorum. Neyse, o yüzden ayıklamak biraz zaman alacaktır ama yapacağım inşallah. Ee, onun dışında diyeceğim bir şey yok. Güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Kendinize dikkat edin. Ee, bol bol su için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.